Müslümanları ve Müslümanlığı kötü gösteren 3 oyun. İlk olarak Avustralyalı oyun yapımcısı olan Eric Baum'un yaptığı Müslüm Massacre adındaki bu oyun bulunuyor. Bu oyundaki amacımız bir Amerikan askeri olarak tüm Müslümanları temizlemek. Oyunda bulunan karakterlere baktığımızda çarşaflı kadınlar ve sakallı erkekler görüyoruz ve tek amaçları bizi öldürmek olarak gösterilmiş. Şu an bu oyun Türkiye'de yasaklı. Ve sırada Capcom'un geliştirdiği Devil May Cry 3 bulunuyor. Oyunun 8. görevine gittikten sonra son sahnesine gelirseniz eğer orada Kabe kapısının aynısını göreceksiniz. Aslında Kabe'nin kapısını oyuna eklemelerinde bir sıkıntı yok fakat şeytani bir kapı olarak göstermeleri bence sorun oluşturan bir durum. Yorum sizin.
Evil being.
Ve son olarak İtalyan oyun geliştiricisi Paolo Pedercini'nin yaptığı Faith Fighter adındaki bu oyun bulunuyor. Bu oyunda tüm dinlerin önemli kişileri bulunuyor. Bu oyunda dövüştürülüyorlar. Oyunda Hazreti Muhammed'e karşı da dövüşebiliyoruz. Sadece bununla kalmıyor ve arka planda bulunan camilerin ve yapılarında yıkıldığını görüyoruz. Gerçekten iğrenç bir oyun.